Kapı. Kolumu kanadımı kırdın hiç acımadın. Dört kitapta yazmıyor senin bana yaptığın. Sırtımdan hançerledin, ahımı aldın benim. Bir hülyanın peşinde hayatımı kararttın. Beğendin mi bilmem ki, yaptığına baksana. Para pul senin olsun, geçmişimi ver bana. Geleceğim nerede, kayboldu gözlerimde. Bu sinsice planlar nasıl geldi aklına? Hırsızın en kötüsü hayalleri çalandır. Zalimlerin zalimi bir yuvayı yıkandır. Başını eğecekse yapma yapacağını. Önce güldürse bile sonra seni ağlatır. Özgürce yaşadığı yer insana vatandır. Ulaşmak isteyene uzak değil yakındır. Vatan dediğin toprak, bayrak da bez parçası. Toprağa ve bayrağa değer katan Kur'an'dır. Gecenin zülüfünde iki damla gözyaşı. Gökyüzünde yıldızlar sanki kaldırım taşı. Önüne serdiğim bu halı değil bedenim. Senin basıp geçtiğin taş mı sandın bu başı? Al eline hançeri, vur sırtından garibi. Bu yaralı haliyle nasıl bulsun tabibi? Elindeki merhemi bari sürsen yarama. Allah'ın yarattığı taş sanmışsın bu kalbi. Düşünüp yazdım bunu canımı sıktığında. Vefanın sadakatin hükmü var mı yanında? Aklında bulunsun hep Hakk'ın kapısı açık. Tövbe edesin diye ceza vermez anında. Gidecek yer kalmazsa çaresiz kalırsan sen, kırdığın bu kapımdan eğer girmek istersen, her zaman bu kapıyı açık bulacaksın da, ne ben ben olacağım ne de artık sen sen.